Mesela bir dahi çıkıyor. Adeta insan hayatında yaşa göre en dinamik, en verimli, hafızamızın en kuvvetli olduğu, beynin en iyi çalıştığı dönem. Yani bunun üzerinde duruluyor. İşte o yaşlarda bir dahiler çıkıyor büyük üniversitelerde. Araştırmanın, öğrenimin mükemmel olduğu yerlerde. Sonra o dahi yok oluyor, yok oluyor diye gidip bir yere atmadılar yani.
Hı?
Ya bitiyor artık, tıkanıyor, gidemiyor.
Hı?
Yani bu adam muhtemelen Pascal'den, Newton'dan, efendime söyleyeyim daha aklınıza kim gelirse işte Galile'den veya 19.
Hı?
yüzyılın büyüklerinden daha geride biri değil bunlar. Ama tıkanmış yani, ilerleyemiyor. Bir zorluk var. Onun için tabii biz bunu anlayamayız, kavrayamayız. Zaten üniversitelerde de artık böyle bir çok meşhur üniversitelerin meşhur fizik bölümleri hariç insanlar buna girmek istemiyorlar. Çünkü bu böyle kolay girilen, kolay başlanan, sonra tıkanan bölüm. Yani talebelikte de ilerleyemiyorsun. Zor bir bölüm, çok zor.
Bu tıkanmakla neyi kastediyoruz? Yani bizim anladığımız anlamda bilimin sonuna mı geldik?
Artık verimlilik değil, sonuna geldi denmez ona. Verimliliği sağlamak güç yani. Çok zor.
Hı hı. Hı
Çok zor yani <clears throat> verimliliği sağlamak için yeni sahalara yeni yaklaşımlar lazım.
hı. Hı hı.
Onu kastediyorlar herhalde.
Hı hı.
Herhalde değil, o apaçık. Bunu yapamıyorlar. Kolay değil. Bu böyledir. Yani ikinci harp, iki harp arası Avrupa ikinci harpten sonra aynı verimliliği gösteremedi. Göstereyim işindeki neden? Oradaki dehaların ortadan kaldırılması mı? Yok, kalkmadı onlar. Bir yerlere gittiler. Yani Almanya kovaladı ama kaçtılar. Öyle kitlevi bir alim katliamı falan yok yani. Çok açık değil mi? Gittiler. Orada patladılar ilk anda bir ittirmeyle. Sonra durdular yani zayıfladılar. Niçin? Belli değil sebepleri. Yani bunu izah etmek kendilerinin de pek kolayında değil. Bazı ilimler öyle oluyor. Ama sonra <clears throat> tekrar açılabilir. Newton'la değişti.
Tabii Newton'la değişti.
Ama o başka bir şey galiba. Yani bu teoriden çok kanuniyete dayanan bir şey yer çekiminde. Şimdi şöyle bir şey var yalnız. <clears throat> Siz de baktım aynı şeyi kullanıyorsunuz. Rahmetli Nusret Hızır Bey hocamız, bunun çok fazla eserleri yoktu epistemoloji ve bilim felsefesi üzerine falan. Fakat doğru şeyler söyleyen biri de çok doğru bir eğitim almış. Çünkü iki harp arasında Almanya'da ve Fransız kültürüyle ilgili bir şey. <coughs> Bizim dil kurumunun vefakar, itaatkar bir üyesi olmasına rağmen bu tümden gelip tüme varan kelimelerinin çok muarızıydı. Çünkü birinde böyle tüme varıyorsun, böyle merdivenlerden tırmanıyorsun.
Hı?
Öbüründen de tümden geliyorsun, aşağı pıt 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 iniyorsun. Öyle bir şey yok. Bu biliyorsunuz dedüksiyon ve indüksiyon tabirlerinin çevirisi güya çok yanlış. Yani bunu çevirmek yanlış.
Hı
Çevirmek yanlış. Çünkü birisi çok kartezyen bir tabir biliyorsunuz.
hı.
Yani Descartes'in.
Tabii.
Dedüksiyonu o kullanıyor. Endüksiyonu da daha çok Roger Bacon'a mal ediyorlar, İngiliz felsefesine.
Hı hı.
Fakat bu demek değil ki bu Bacon'la gidiyor, öbürü de bilmem dedüksiyonla gidiyor, öyle bir şey yok. Çünkü zaten her endüksiyon bir dedüksiyona dayanır.
Doğru.
Sınaması odur. Her dedüksiyon da endüksiyonlarla gider. Yani biz ikisini birden yaparız. Merdiveni inip binemeyiz. Devamlı böyle böyleyizdir. Onun için yanlış bir tabir. Böyle bir şey sosyal bilimlerde de var. Bizim dil kurumu yaptı bunu. Onu çok kısa keseceğim. Bizi bu akşam ilgilendirmiyor. Kültür. Kültür kolereden gelir. Kolere tapınmaktır. Fakat aynı zamanda toprağa sürmek demektir.
Hı.
Latinlerin mantığında ve hissiyatında bu ikisinin yakınlığının bağlantısı çok açıktır. Latince somut görünümlü kavramlar ifade eder. Yani soyut, muallakta kavramlarla konuşmaz. Yani mesela niyeti olmak demek, in animo, ruhta olmak demek. Ruh sallanıyor, içinde bir şey yapacaksın.
Hı.
Mihi in animo est, bana o ruhtadır ki. Amacım, gayem bu. Golere de bir toprağa el sürerken tabii tanrıçaya tapınıyorsun.
Hı.
Ve inkolere de orada oturmak, yani o tanrıçayı, o külte tapanların yeri o. Çok güzel değil mi? Demeter tanrıya falan, neyse. Yahut Mezopotamya mitolojisinde ayrı bir şey. Şimdi bu İçeriği değişiyor. İçerik, kavram içeriği boşalıyor. Zamanla bu şirket Kikero gibi bir adamın şeyinde, dilinde ne diyor bu buna? Kultus diyor. Kultura animi diyor. Kultus bunların partikip hali. Kultura anemi ruhun sürülmesi, işlenmesi. Oradan bir kültür kavramı düşüyor. Neokantistlere geldiğin zaman artık bu adam akıllı mana değiştirmiş. Yeryüzünde insanın tabiatta değiştirdiği her şeyin adı kulturaya giriyor. Ve sosyal bilimler kultura yapıyor. Bunu izah ediyor. Sizinkiler ne yapıyorlar? Açıklama yapıyorlar. Geisteswissenschaft Erklärung. Yani idrakle açıklama. İdrak çok önemli. İdrak Arapça bir kelime, onu da atamazsın. Yani idrak, anlama falan dedin mi hapı yuttun.
Hı.
Olmaz. Yok. Çünkü o başka, o başka. <coughs> Çok önemli bir şey bu. Bakımdan o da kalır. Şimdi bunu özellikle bunun üzerinde duralım. Şimdi bizim Ziya Gökalp oturdu. Kültür kelimesini baktı. Şeyden, lügattan, Fransızca lügattan ve bunu oturdu, toprağa sürmek anlamı vardır diyor ya. Kolereden geliyor, kultustan geliyor diyor. Diyor biz bunu diyor ihrastan alalım o zaman, hars olsun diyor. Olmaz.
Hı.
Çünkü Sami dillerde ihras kelimenin Arapçada ihrastan ötede böyle bir kavram içeriğine uğrayacak kadar değişmesi söz konusu değildir. Dolayısıyla bu yanlıştır. Ve ihras kelimesini, harsı ne Arap tuttu ne de İranlı. Birisi ferhenk diyor, öbürü de bambaşka bir şey diyor.
Hı.
Sakap diyor. Sakabüs bilmem ne. Yani kelimeleri bile tutmadı. Onun için bunlar yapılmayacak şeyler. Böyle kültür ekinmiş, ekininmiş, yok bilmem neymiş. Bunları yapmak yanlış. Bunlar insanlara bir şey öğretmez, tam tersine daraltır.
Yani Türkiye'de bilimin ve felsefenin gelişimine dil mani oluyor mu hocam?
Din, dilde mani oluyor böyle yaparsan.
Dil.
Şimdi adam dedi ki Allah'tan ondan da vazgeçtiler. Çünkü akıllı insanlar da var. Yani diyor ne mana deyip oturuyorsun, anlam var diyor. İkisi aynı değil ki. İkisi aynı değil. Yani mana demek başka bir şey, öbürü başka bir şey.
Hı hı.
Sana bunun Almancasını söyleyeyim. Mana zindir, öbürü Bedeutung'tur anlam.
Hı hı.
Bu çok boş bir şey değil.
Değil.
Siz Frege mantığı biliyorsunuz. Yani sizin işiniz o. Efendime söyleyeyim, Russell mantığını da biliyorsunuz. Bunlar da bu işler böyle gider. Yani zinle Bedeutung ayrıdır. Bunun İngilizcesi öyle kullanılır, Fransızcası da. Bunun muhabirini kaldırıp atamazsın. Ha efendim saçma kullanılıyormuş, manalar alemi saçma olabilir ama bir şeydir. Yani tasavvuf düşüncesini falan beğenmeyebilirsin.
Hocam.
Zorlayacak değilim. Ama böyle bir şey var.
Bakın.
Model patternlardan oluşabilir. Yani şey
Şöyle.
Hayır, düşüncenin ortaya çıkmasında bir
social justice. Şimdi herif diyor ki
Evet.
paternden bahsedin.
mesela Amerikanca Patterns of Social Justice diyor.
Buyursunlar. Ha.
Yani bir köydeki adalet mekanizmasının işleyişinin kalıpları. O belki sonra çıkan şey model olur. Yani ilk önce işte sus, konuşma, dedikodu yapma falan.
Hı.
Veyahut daha kötü bir şey ama var. Hele kadınlar sussun falan.
Yani aslında
Böyle şeyler.
tabii ki özür dilerim.
Sabır. Şimdi bir kesince lafı tersine gider de ondan.
Çok özür dilerim. Bugünkü azarımı işittikten sonra devam ediyor.
Ya
Her programda bir tane bunu ikiye çıkarmamaya çalışıyorum hocam. Buyursunlar efendim.
karışmamak lazım belki ama şimdi çünkü çıkaramam.
Özür dilerim efendim. Buyursunlar efendim.
Vay kadınları sus şeyini bir kapatın diye kabul etti diye. Çünkü mesela bir şey konuştuğun zaman hiç bahsetmeyeceksin kötü şeyden.
Heh.
Halbuki bu bir şey. Sus dedikodu yapmayın. İşte konuşmayın erkek işine.
Hı.
O da o arada şeyin bir hükmün, bir olayın değerlendirilip bir hükmün verilmesi için bir kalıp olabilir.
Hı.
Yani bu adet, yerleşme, işte bilmem köy ve şehir arasındaki geçişimin kalıpları, kalıplaşma, pattern falan öyle. De bahsettiği o sosyal bilimde. O onun için model olmuyor. Model onların belki birikimi yahut ayıklanması olabilir.
Hı. Hı.
Ben onu bilmiyorum tabii, fizik bilimler için konuşmam ama öyle. Bir kompütürde ne kadar hücre var mesela?
Hı hı. Yok hocam şöyle.
Kullanabileceğin aktif olarak onu mu söylüyorsunuz?
Yani bir kompüterde hücre yok tabii ki de.
0, 1, 0'la, hayır 0'la 1 bu kompütür yazılımcılarında, bilgisayar yazılımcılarında işlemlerde tek veri.
Var ve yok. Hı.
Tek veri yani alet var ya, o 0 biliyor, 1 biliyor. Ve 4 işlemin adını da sil 3'ü. Bir tanesi var toplama.
Hı.
Yani sıfırla biri topluyor. Ne kadar hızla ve ne kadar bilmem ne kadar topluyor, topluyor. Çünkü aslında bölme işlemi, çıkartma işlemi, çarpma işlemi hepsi sıfırla birdir, toplanmadır. Bunun mantığında nereden geldiğine çok şaşabilirsiniz. Çünkü abakus var ya çocukların kullandığı, ta Mezopotamya'dan beri insanlar bunu böyle sayıyorlar. Ne şekilde? Birlerle onlar haneleri sayesinde.
Hı hı.
Çok ilginç bu.
Hı
Ve buna dayanıyor bu iş.
hı.
Şimdi mesela Voltaire 18. asırda Büyük Petro'dan bahsederken 12. Charles'ın tarihinde Rusya'nın rezil ve geri bir memleket olduğunu anlatmak için Çar'ın hazinesinde bile diyor hala abakus kullanıyorlardı diyor. Halbuki Devlet Planlama Teşkilatı'nda da kullanıyorlardı.
Evet.
Yani abakus bilmeyen muhasebeci alınmazdı.
Hı
Ben hatırlıyorum bizim tarih kurumunda oradan gelme bir muhasebeci yıllık şeyi abaküsle çözüveriyordu. Şey bile kullanmadı, o fasitleri falan bile.
hı.
Bu mesele bu. Bunu bu kadar çözüm. Şimdi mesela bunu yaptığınız zaman, bunu bildiğiniz zaman mesele nereye gidiyor? Benim burada sormak istediğim şey, bu beyinde kaç hücre var tahmin ediyoruz? Sizin aletlerde ne kadar hücre var? Sıfırın bizim Orta Doğu Akdeniz kültürüne girişi Hindistan üzerinden var sıfır mefhumu ama Hindistan'dan.
Hı
Eski Yunanlar sıfır bilmiyorlar. Yok hiç diyorlar. Hiç de sıfır aynı şey değil. Onun için onların matematiği cebire dönemez, dönemedi.
hı.
Yani Yunan-Roma matematiği cebire dönemez, dönemedi zaten. O yüzden Orta Çağ bekledi yani İslam dünyası üzerinde.
Hı hı.
Çünkü biz Hint'i kullandık falan. Onu söyleyeyim. Şimdi biz galiba bir soruya geldik. Demin Musk'tan bahsettiniz, Elon Musk'tan.
Hı hı.
Şimdi bu Elon Musk'ın kaç kelimelik hazinesi var? Ölçülmüştür herhalde.
Bilmem.
Nasıl herif biliyordur canım. Yani biz mesela kaç bin kelime Türkçe biliyoruz, kaç bin kelime bilmem ne biliyoruz.
Yani ben bilmiyorum.
Bunlar her vesileyle ölçülüyor değil mi? TOEFL imtihanına giriyorsun, İngilizcen ölçülüyor. Bilmem ne imtihanına giriyorsun, Türkçen ölçülüyor. Yani mesela <clears throat> Jacques Chirac kaç kelime biliyor, ölçülmüş. Demirel'inki üzerinde de fikir var.
Hı hı.
İsmet Paşa üzerinde de.
Siz bu Elon Musk'ı zeki bir adam olarak buluyor musunuz?
Elon Musk da var mutlaka.
Zeki buluyor musunuz?
Ben zekasından evvel adamın kaç kelime bildiğini bilirim. Çünkü o O hafıza bir zeka ile can.
Böyle güçlü bir vokabüleri var mı sizce?
Bilmiyorum, herif baksana aletlerle oynuyor, bilmem ne yapıyor bizi.
Ama o bir şey ifade etmiyor ki bir sürü.
Yok, onu tasarımlayan adamın iddiası ya palavradır ya da şeydir
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Şimdi
yani, doğrudur. Onu bilmiyorum.
Hayır çünkü yani...
Birisi de diyor ki mesela ölüp ölüp diriliyorsun diyor enkarnasyoncular.
Hı.
Sen onun için tarih biliyorsun diyor. Ben de çok doğru dedim.
Size Drakula mı atfettiler efendim?
İşte öyle sen diyor.
Öyle atfet, peki.
Ölüp dirip diriliyorsun biliyorsun diyor.
Peki yani hocadan bahsedersek yani sizin de tevazunuzda kendinizi örnek olarak kullanmayacaksınız.
Bak sen de ama nesin sen, bizim gerimizde kalıp neler söylüyor.
Ya hayır şunu <laughs> söylemek.
Kendine
Hoca çok fazla o köprüleri gidip geldiği için mi bu kadar net ve...
tabii bakın öğrenmek
çocuğu imtihan ediyor konservatuvarda hoca.
çocuk konserve.
Kendisine bir ses çıkarıyor. Bir sat sokuyor böyle, böyle çalıyor bir şey.
Evet.
Tekrarla bunu diyor. Çocuğun birisi 3 sesi zor çıkarıyor.
Hı hı.
4 sesi çıkaramıyor benim gibi. Bir tanesi 10 taneyi böyle basıyor. Evet. Tekrarlıyor. Daha başında bu. Konservatuvara girecek hepimiz. Beni almıyor tabii.
Hı hı.
Onu alıyor. Ve o çocuk işlendiği, ciddi çalıştığı, iyi öğretim gördüğü takdirde, değil mi? Sen gördün böyle arkadaşlarını.
Hı, tabii ki.
O büyük adam oluyor, konsert virtüözü oluyor, bilmem ne oluyor falan. Bunu işte bu güzel bir şey geldik şimdi.
Evet.
İnsan tapınaklı, insana tapılır.
İnsan merkezli. Boş verin antroposentri, insan merkezli.
Hayır, ortamlarda kullanırım hocam.
Antropopresentrik.
Ne? Bir daha söyleyiniz.
Antropopresentrik. İnsan merkezli.
Bunu İlber Ortaylı olmak lazım.
Antropo
Bunu bir kere de söyleyebilmek için.
Gayet hoş bir eski orijinal terimler Yunancaydı Batı'da. <clears throat> En doğrusu, çünkü ek ve kök yapı bakımından Batı'nın tanıdığı diller arasında en rahatı, en oynak olanı. Bizde de Arapçaydı.
Evet.
Arapça daha da oynak ve yaratıcı bir lisandır. Ama hiç kimsenin aklına Türkçeyi kullanmak gelmedi. O da bir köşede kurudu kaldı.
Gelmedi. Bitirelim.
bir suç.
Matematik var elde. Yani ondaki tıkanma geçti, öyle mi?
Evet geç.
Bir dakika, bu önemli.
Bunu hı.
Yani çünkü hocam nerede tıkanma söylüyordunuz program başına?
Matematik tıkanma şeyinde, safhasında tabii onlar biliyorsunuz eski Yunan'dan, hatta ta eski Mısır'dan beri en çok gelişen iki dal.
Fizikte, matematikte de mi?
Yani Mısırların matematik bilgisi daha da önemli bir gelişme göstermiştir.
Hı hı. Hı.
Bunun şimdi demek ki bir açılımı başladı teorik olarak. Hafıza bakımından en zayıf demeyelim de hatta yoka yakın bir Mahluk diye tarif edilen balık ki öyle. Yani dar bir ortamda hapsedildiğinin farkında bile değil. Yani mesela bu nasıl oluyor?
Seçim yapan her şeyin bilinci vardır.
Hayır, o belki yiyecek arasında kendisine göre bir şeysi var.
Fark etmez. Kendisine göre bilinci vardır. Dolayısıyla ben insan...
Ama aynı şey mesela mekan için yok, farkında değil.
Haklısınız.
Okyanusta mı yüzüyor, camın içinde mi belli değil. Alınan adam oraya koyuyor, farkında değil.
Ama şöyle bir derece, bir spektrum var.
Mesela <clears throat> insanoğlu daha başından şempanzenin hiç ihtiyaç duymayacağı şeyleri arıyor. Yani <laughs> çok komik bir fıkra vardır. Adamın birisini bulmuşlar, bir kilise yapmış kendine. Hatta iki kilise yapmış, öbürüne gitmem demiş. Din kavgasını anlatmak için söylenir bu. Şimdi şempanzenin ihtiyaçları tamamıyla gıda ve basit savunma. İşte yavrusunu besleyeceği bir şey. Öbürünün ihtiyaçları daha başından namütenahi buna göre. Yani bu çok belirgin bir şey. Onun için arada belki böyle bir fark var. Yani ben bunu bilinçle falan izah etmem sizin yerinizde olsam. Yani balık da öyle mesela şimdi. Adam en hızlı mahluk değil mi bu hareket ederek? Hareket bakımından en hızlı mahluk. Ve bu adam okyanusla akvaryumu ayırt edemiyor. Yiyeceğini veriyorlar. Vermezlerse ne yapıyor? Aramıyor bile belki, otomatikman ölüyor bulamadığı için. Bu başka bir şey. Yani bir de bir ıssız adaya düşen adamın ihtiyaç fasilesine bakın. Yani gidip de ben bir kovuğun içine girerim, taşın altında otururum demiyor. Kulübe yapmak ihtiyacını hissediyor. Çünkü kovukta rahatsız oluyor adam. Savunma ihtiyacıyla bir denge kuramıyor. Savunma ihtiyacıyla denge kuramıyor. Çünkü berikinin aksine kovukta her türlü mahluğun olacağına dair geniş bir şeysi var. Bilgi birikimi var, bilinci var. Oradan dolayı gelir biri beni yer diyor, sokar diyor, kafamı kırar diyor falan. Bunlar önemli. Çocuğumu çalar diyor daha çalınmadan. Hayvan çünkü çocuğu çalınca uyanır.
Çok önemli. Bunları ben zor ayırt etmesi galiba. Ve tabii bir şeyleri bunu konuşmak istemem. Bir tabiat bilimcisinin bulunduğu bir toplumda ama bu soruları sorma durumu var tabii. Soracaksınız bunu. Bu nedir diye. Onun için ve insanların bak demin gene rastladık. İsimlendirme kılavuzu bile son derece eksik. Yani niye el alemin konsiyans, kon bilgi diye, birlikte bilgi diye zikrettiği bir durum bende öyle değil. Bilinç diyor. Ben ne bileyim bilincin olduğunu acaba koyan kendine kadar biliyor.
Hı.
Çok öyle acayip bir şey bu. Yani bizim dilde de bu problem yaratıyor tabii ve o dili biz kullanıyoruz. Yani şimdi adam kavga edip hakaret ederken eşine senin gibi kadın yahut senin gibi bilinçsiz herif gördüm diyor, görmedim diyor. Yani ne diyor Fransız kavga ederken onun bilinçsiz adamına? Herhalde <laughs> konsiyans demiyor. Sans konsiyans falan demiyor yani.
Konsiyans demiyorsun. Hı?
Çok acayip bir şey bu. Başka kelime bulur yani, aptal der, işte der, savruk der, bilmem ne der, o ayrı bir şey.
Hı.
Ben onun için bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani genellikle tabii bilimciler kendi şeylerine girdikleri zaman dünyalarının içine kendilerinin içinde bir anlaşma ağı kurabiliyorlar. Fakat o dışarı çıktığı zaman ne olur? Ve dil maalesef o kadar herkesin kendi kompartmanına göre sahip olduğu bir şey değil. Efendim İngilizce'de bugün 600 bin kelime var, doğru, ama 600 bin kelimeden de parça parça herkes bir şey bulup kullanıyor. Yani sırf tabiplerin kullandığı yahut cerrahların kullandığı 50 bin kelime yok orada. Başkasının pek ilgilendirmeyen, o da oradan bir şey alıyor. Çok enteresan, başkası da alıyor. Ve bu almalar nereye kadar gidiyor? Bazı kelime var ki sana ait olmadığını biliyorsun. Çok önemli. Bilinç dediği zaman. Tercüme ettiler mesela bilinci. İdrak dediler.
İdrak da nasıl güzel bir kelime.
Çok güzel, çok çamlıyor ama yani öbüründen daha mı geniş bir kelime, daha mı dar kelime, daha mı eşit bir kelime, ona bakacağım.
İdrak da böyle bir... Hay idrak da böyle bir tak diye bir şey de var.
Evet, idrakta tak demek çok güzel de şimdi idrak o bilincin Tam karşılığı mı yoksa daha fazla bir şey mi yahut altında bir şey mi?
Evet.
Altında olmadığına karar verdik.
Anlamakla idrak etmek aynı şey mi? Değil.
Hayır değil.
Değil.
İdrak hiç anlamakla aynı şey değil.
Değil.
Hiçbir dilde de aynı şey değil.
Değil.